Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bugünkü videomuza bu üç güzel çocukla başlayacağız. Bu üç güzel çocuğumuzu Pet Shop'tan aldık. Hani bizimle birlikte bundan sonraki hayatlarını geçirebilmeleri umuduyla aldık. Bu çocuklarımız biraz ürkekler. Şöyle ışığı yakalım. Bakın şimdi. Bayağı ürküyorlar. Muhtemelen yeni oldukları için ortama uyum sağlayamadılar. Bu çocuklarda incelediğim zaman, ee, tabii tatbik ettiğimiz zaman, incelediğimiz zaman dışkılarında beyazlık, şeffaflık gördüm. Bu muhtemelen bunların e, sindirim sistemiyle ilgili rahatsızlıkları var. Bununla ilgili tabii takviyeler, ilaçlar, yemler uygulayacağız bunlara. Şimdi bu akvaryumunun önce suyunu dolduracağız. Burada sularımız var, içme sularımız. Bunları buraya güzel bir şekilde dolduracağız. Doldurduktan sonra bakteri kültürünü ekleyip iç motorlarını takacağız. Yapmaya başlayalım bakalım. Nasıl bir şey olacak. Akvaryumlarının yarısına kadar neredeyse doldurdum. Biraz korktular. Stres yaptılar. Stres yapmamaları için biraz bekleyelim. Bu üç güzel çocuğun gerçekten çok güzel yürekleri var. Çok tatlılar. Yani böyle daha yeni olmalarına rağmen böyle alışkınlar. Biraz ürkeklikleri var. Onun için de artık alışmaları gerekiyor ortama. Biz de kendimizden daha büyük varlıkların içinde yaşasak, yani bunlara göre biz büyük bir varlıklarız, insanlarız. Vücut olarak, ebat olarak bunlara oranla çok çok büyüğüz. Yaşasak ve farklı bir ortama girsek biz de korkarız belki. Biraz alışmaları gerekiyor. Yürekleri çok güzel, çok temiz çocuklar. Bu üçünü de inşallah güzel bir yuva oldu burası. Daha iki tane daha suyumuz var. Bunları da dolduracağım. İki suyu boşalttım, buraya kadar geldi. İki suyu daha doldurursam muhtemelen akvaryumları dolacak. E, kullanıma hazır olacak. Bakteri kültürlerini dökeceğiz. Ondan sonra da motorlarıyla birlikte e, akvaryumlarını çalıştırmaya başlayacağız. Su dökümlerine devam edelim. İki tane suyumuz kaldı. Bunları daha dökelim. Sonra çalıştıralım bakalım akvaryumumuzu. Evet, sularını doldurduk akvaryumlarının. Ağzına kadar doldu sayılır. Şu an biraz gerginler. Gerginliklerini çok iyi anlıyorum. Ama e, yapacak bir şey yok. Suyu doldurmamız gerekiyordu. Bakteri kültürünü ekledik. Bunları yapmamız gerekiyordu. Yapmazsak maalesef güzel bir ortam olmaz. Bu gibi küçük akvaryumlarda dostlar e, iç filtre kullanıyoruz biliyorsunuz. Dış filtre pek uygun olmayabiliyor. İç filtre daha uygun oluyor. İç filtreleri şöyle almanızı öneriyorum size. Şu şekilde. Yani iç filtreler şöyle satılıyor genelde. Bir dakika. İç filtreler genelde bu şekilde satılıyor. Hani bunu fişe takıyorsunuz zaten prize. E, taktığınız zaman şuradan üflüyor. Üflediği zaman bu akvaryum küçük olduğu zaman balıkları savurabiliyor bu filtre. Çünkü güçlü motorlar oluyor bunlar genelde. O yüzden size önerim, bunların bir aparatı var. Selale aparatı var. Onu ucuna takıyorsunuz. Suyu püskürtmek yerine yukarıdan böyle damlatma veya selale yöntemiyle akvaryuma geri bırakıyor. Yani şöyle aşağıdan çekiyor suyu. Buradan çekiyor. Buradan püskürtmek yerine selale olarak akvaryuma damla damla damlatıyor.
Böylelikle hem iç filtre görevini görüyor, suyu temizliyor. Hem de e, sudaki balıkların konforuna bozmuyor. Öyle diyelim size. Şimdi takalım bakalım aparatı ve çalıştıralım motoru. Evet, motoru da çalıştırdık. Belirttiğim gibi dostlar, bakın şimdi. Buradan çekiyor, alttan çekiyor pis suyu veya balık pisliklerini, suyu. Yukarıdan böyle püskürtmek yerine, püskürtmek yerine bu tarafa doğru. Buraya doğru püskürttüğü zaman ne olacak? Balıkları savurabilecek cama doğru. Savurmaması için şöyle bir aparatı var. Selale aparatı. Suyu aşağıdan çektiği zaman şöyle yukarıdan selale olarak akıtıyor. Böylelikle balıkların konforunu bozmuyor. Balıklarımız burada biraz şaşkınlar. Bakalım nasıl alışacaklar mı? Gördüğünüz gibi iç parazit benzeri rahatsızlıkları var. Balıklar zaten hasta. Bunların tedavisini yapmaya çalışacağız. Nasıl olur, ne yaparız bilmiyorum. Ama bakacağız. Ee, gerekli ilaçları, gerekli yem takviyelerini yapacağız. İnşallah balıklarımızın keyfi yerine gelecek. Şu ikisi güzel gibi ama siyahtan pek umudum yok gibi. Bakalım ne olacak. Şimdi arka fonu da yapıştıralım. Akvaryumumuz tam hazır hale gelsin. Evet, bu üç çocuğun akvaryumu hazır şu anda. Şöyle camlarda lekeler var. Onları silmek kaldı sadece. Dediğim gibi durumları biraz e, kritik gibi. Çünkü dışkılarını görüyor musunuz bilmiyorum ama uçuşan beyaz beyaz şeyler onların dışkıları. Hiç <laughs> normal bir dışkılama yok. Anormal bir dışkılama var. Yani zaten bir şey beklemiyordum aldığım yerde. Ee, sadece boş kalmasın diye akvaryumu aldım. Şu gördüğünüzün hepsi dışkı bakın. Görüyor musunuz? Böyle dışkılama yok. Ya böyle dışkılama olmaz. Şu dışkı yani. Ee, belirttiğim gibi sindirim sistemleriyle ilgili problemler var balıkların. Bakacağız. Çözüm bulmaya çalışacağız. Hani bulabildiğimizi bulacağız. Yardımcı olacağız bu canlara. Bu videomuz da böyle olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık.